Sevgili dostlar, Hikmetname'ye hoş geldiniz. Yine güzel bir ayın gölgesi üzerimize düşmek üzere. Şimdi Ramazan ayının gelmesini bekliyoruz. Bu ayın gölgesi ilk olarak Kur'an-ı Kerim'dir kıymetli dostlar. Çünkü Kur'an mübarek Ramazan ayında indirilmiştir. Ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur. Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği aydır. Bakara 185. İmam Rabbani Hazretleri bu münasebetle şöyle buyurur Ramazan'la alakalı. Ramazan ayı bütün hayır ve bereketleri kendisinde toplamıştır. Sene içerisinde herhangi bir yolla kişiye ulaşan her hayır, Kadri Yüce Ramazan ayının bereket deryasından bir damladır. Bu ayın güzelliği, fazileti ve büyüklüğünü düşünmek lazım değil mi? Bize gelen bütün hayırlar, Ramazan'da verilen hayırların sadece bir damlası. Yine İmam Rabbani Hazretleri şöyle devam eder. Bu ayda sağlanan toparlanma ve cemiyet durumu, sene boyunca elde edilecek olan toparlanmanın sebebidir. Bu ayda düşülen her tefrika, dağınıklık hali ise sene boyunca tefrikaya yol açar. Ramazan ayının hakkını veren ve onu razı eden kimseye ne mutlu der İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ramazan ayını küstüren ve kızdıran kimseye de yazıklar olsun. O kimse aynı zamanda muazzam bereketlerden ve hayırlardan mahrum kalmıştır. Bu ayın gündüzlerinde bulunan bereket diğer aylarınkine benzemez. Gecelerinde bulunan hayır da başka ayların geceleri ile kıyas edilemez. Belki de iftarı erkenden yapmanın, sahuru da geciktirmenin evla oluşu hakkındaki hüküm, gece ile gündüze ait vakitleri birbirinden tam olarak ayırmak içindir, buyurur İmam Rabbani Hazretleri. Bir Allah dostu şöyle buyurur. Ramazan-ı Şerif zikirle uyanık olarak geçirilirse, senenin kalan kısmında da bu güzel hal devam eder. Eğer bu ayda bir kusur ve gevşeklik olursa, bunun izi bütün sene boyunca görülür der. Yani mümin olarak gerçekten Ramazan ayını değerlendirmeye bizlerin dikkat etmesi gerekiyor. Bir yılımızı toparlayacak güzelliğe sahip Ramazan. Ulvi bir fazilete sahip. İçerisinde hayırları barındıran koskoca bir derya gibi.
İşte bu sebeple Cafer-i Sadık rahmetullahi aleyh Ramazan ayının sonunda şöyle dua ederdi. Ey Ramazan'ın Rabbi olan ve Kur'an'ı indiren Allah'ım! İşte bu kendisinde Kur'an'ın indirildiği Ramazan ayıdır ve artık bitmek üzeredir. Ya Rabbi, bütün günahlarım affedilmeden, fecrin doğmasından veya Ramazan'ın çıkıp gitmesinden kerim olan zatına sığınırım. Kıymetli dostlar, Allah dostlarının hayatlarına baktığımızda gerçekten Ramazan ayına çok ehemmiyet verdikleri görülür. Kur'an'ı 3 günde hatim ettikleri ifade edilir. Yine İmam Rabbani Hazretleri de Ramazan ayı geldiğinde mutlaka her 3 günde bir hatim yaparmış. Yine Allah dostlarından Seyyid Muhammed Raşid Kuddise Sirruhu Hazretleri de Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i o kadar çok okurmuş ki 3 günde bir hatim yaptığı ifade edilir. Hatta doktorları kendisine göz rahatsızlığından dolayı fazla okuma yapmamasını söyledikleri halde Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri Kuddise Sirruhu Ramazan ayında Kur'an okumaya çok fazla rağbet gösterirdi. İşte Allah dostlarının hayatlarına baktığımızda kıymetli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi her haliyle örnek aldıkları görülür. Efendimiz Ramazan'da nasıl davranmışsa, hangi amellere daha fazla yönelmişse, Allah dostlarının da aynı şekilde o amellere yöneldiğini görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında itikafa girdiği için Allah dostlarından birçoğu itikafa girmiştir. Vaktinin tamamını Allah-u Teala'ya adamışlardır. Dolayısıyla bu bir hasat mevsimidir. Yani bir yılın hasadını Ramazan ayında yapıyor mümin. Ramazan'a bu gözle baktığımızda, gerekli değeri verdiğimizde, ibadetlerle Ramazan'ı şenlendirdiğimizde inşallah bütün yılın o güzelliğe erişmesiyle alakalı kendimize çok ciddi bir takviye yapmış oluruz. Manevi bir takviye yapmış oluruz. İşte Ramazan, müminin bir yıl boyunca gönlünü diri tutmasını sağlayacak güzelliklerle dolu. Bu hasat mevsimini en güzel şekilde değerlendirme adına Kur'an-ı Kerim'i bu ayda baş tacı eyleyelim. Diğer aylara bunu yayalım. Aynı şekilde ibadetleri yine baş tacı edelim. İmam Rabbani Hazretlerinin dediği gibi Ramazan ayı bütün hayır ve bereketleri kendisinde toplamıştır. Sene içerisinde herhangi bir yolla kişiye ulaşan her hayır, Kadri yüce Ramazan ayının bereket deryasından bir damladır. Bu ayın güzelliği, fazileti ve büyüklüğünü düşünmek lazım değil mi? Bize gelen bütün hayırlar, Ramazan'da verilen hayırların sadece bir damlası. Bu ayda sağlanan toparlanma ve cemiyet durumu, sene boyunca elde edilecek olan toparlanmanın sebebidir. Bu ayda düşülen her tefrika, dağınıklık hali ise sene boyunca tefrikaya yol açar. Ramazan ayının hakkını veren ve onu razı eden kimseye ne mutlu der İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ramazan ayını küstüren ve kızdıran kimseye de yazıklar olsun. O kimse aynı zamanda muazzam bereketlerden ve hayırlardan mahrum kalmıştır. Bu ayın gündüzlerinde bulunan bereket diğer aylarınkine benzemez. Gecelerinde bulunan hayır da başka ayların geceleri ile kıyas edilemez. Bu ayı gereği gibi değerlendirirsek inşallah bir sene boyunca bu güzellikleri kendi hayatımızda görmüş oluruz. Allah-u Teala Ramazan'ın bereketinden, feyzinden istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.